Evet, merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle MyWorld'dan şey oynayacağız. Minecraft sonra Allah ya bu ne? Aynı şeye girdik. Pardon. Bugün öyle işte oyun oynayacağız sizlerle. Survivor serisi yapacağız. Şöyle Adventure. Buradan da robot diyelim hadi, kuzen de var yanında. <laughs> Durmadan robot robot deyip duruyor. Hadi robot yapalım bakalım. Survivor serisi olacak arkadaşlar. Oo, değişik. Oo, bir sürü ağaç varmış ya. İyiymiş. Bereketli topraklara geldik arkadaşlar.
Köy var.
Evet, kuzen diyor ki köy var diyor, gizemli kütüphane mütüphane oley diyor.
Gizemli kütüphane var.
Kopacağız bugün diyor.
Hadi ağaca tırmanalım sonra.
Ha, çok mantıklı. Hadi tırmanalım.
Tırmanalım.
Allah. Üf, üf, ağaç. Ağaç partisi yapalım mı? Bunu da kıralım. Arkadaşlar. Hani nerede köy?
Arayalım bakalım.
Her yeri bekle. Şunu da kıralım abi. Şöyle aslında bir 15 tane odun yapsak hemen olaya mevzuya gireceğiz. Biraz şöyle etrafta araştırma yapacağız.
Ama o çıkmazsa benden değil.
O çıkmazsa kuzeni döveceğiz arkadaşlar. Evet, hızlı hızlı yapıyoruz. Yapalım yapalım yapalım. Oley, 13 tane odunumuz oldu. İyi, yeter ya. 15 yapacaktık da neyse yapamadık. Hızlı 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 hızlı. 52 tane odun oldu, güzel. Şöyle şöyle. Bir tane crafting table. Allah, crafting table şuraya koyalım hemen. Bir kılıç, bir şey. Bir de kazma nerede? Kazmayı da yaptık. Şunu kıralım. Evet, ne yapıyorum? Şunu da kıralım o zaman. Kırdık. Evet, şimdi köyü arayalım. O domuzcuk. Domuzları severim.
Abla robot köy değil miydi?
Evet. Şöyle yukarılara doğru çıkalım mı? Evet çıkalım. O merdiven gibi.
Umut ablamı niye tanıtıyorsun?
Evet.
Şöyle bakalım. Şu ağacın tepesine çıkalım. Çıkamam. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Arkadaşlar Clash of Clans videosu gelecek. Videodan. Yani onu da yaparız. Atarız. Oley. Ah, yapamadım. Atlayamadım oraya. Neyse ben şunu öldüreyim. Selam abi. Ne bakıyorsun abi? Abi ne bakıyorsun? Şşş. Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Terbiyesiz. Allah Allah. Ana minik lan. Ana miniye bak. Minikler çok severim. Minikler çok haylaz oluyor değil mi? Birader selam, ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Seni öldürdüm. <laughs> Domuz da öldüreyim o zaman. İşte domuz. Domuz gel buraya. Domuz. Domuzlar severim. Domuz, domuz seni de öldüreceğim.
Puan ver. Evet.
Abo. Aşağı atladık. Aşağı atladık. Biraz da odun mu kessek? Ne yapsak abi? Ev yapılacak alan yok ki. Şöyle gidelim o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olun. Lütfen yani bir 10-15 abonemiz olsun abi. 0 aboneyle kanal gidiyor ya öyle. Uuu abi kurt kuzu her şey var orada. Ben hemen atlıyorum abi suya. Kurt kuzu her şey var. Uuu oha oha ne yapıyorsunuz la? Abi ben bunların hepsini keserim valla. Sizin ağzınızı burnunuzu ağzınızı burnunuzu ağzınızı ağzınızı burnunuzu. Senin de senin de senin de. Arkadaşlar hepsi de suya düşüyor ya. En sevmediğim olay ya. Böyle kurt kuzu oluyor, böyle suya düşüyorlar. Hiç sevmiyorum. En sevmediğim şey yani. Oo, orada gizli maden var. Gizlileri severim. Hayır, suya düştüm. Kurt kuzu gel. Kuzuyu da öldürdük. İyi bari yatağımız çıktı arkadaşlar. Bir tane daha var orada. 2-3 tane. Seni şöyle bir suya atmak istiyorum. Bam sen. O deri çıktı abi. Deri set yaparız. Allah dondu oyun. Heh, geri geldi. Şunu hemen bir kırayım ya. Şunu bir kırayım. Heh, çıktım. Harika. Şimdi şuradan şöyle gideyim, şöyle gideyim, şöyle gideyim. Bom, ah vuramadım. Abi bayağı bir şeyler yaptık galiba. Şöyle çıkalım bakalım, şunu da öldürelim. Sonra yukarılara çıkacağız buradan. Sonra bir tane daha çıkalım, bir tane daha çıkalım. Terbiyesiz.
Et yok. Et istiyorum ben. Aha da orada bir tane daha var. Onu da öldüreyim bari. Kuş kuş kuş. Selam ağabey. Ağabey ne bakıyorsun ağabey? Ağabey gözlerini şaşmış. Seni öldüreyim. Bak benim sayemde kurtuldun. Gidiyorum bir şey demeden. Abi, Allah nereye? Uuu abi karanlık. Allah. Uuu karanlık mekanlar. Abi bir şeyimiz olsaydı. Aa şunları kıralım arkadaşlar hemen. Tam istediğim şey geldi. Gidelim hemen. Şöyle gidelim. Ana bunlar ne ya? He, ışık gelmediği için. Uuu lav varsa diamond da vardı. Evet, bu taktikle ilerlersek diamond'ı buluruz. Hop. Aa, uuu abi demir buldum. Buldum, o demirleri alırım. Fakat ilk baş şunları alırım. Sonra demirleri alırım. Sonra her şeyi alırım. Sonra dünyayı alırım baba. Şunu da kıralım. Şunu da kıralım. Atlayalım aşağıya. Şunları alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Evet arkadaşlar. Bakayım mı kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş arkadaşlar. Biraz daha oynarız. Bir 3-4 dakika daha oynarsak kapatırız zaten. Çünkü hiç abone yok. Yani abone olsa belki biraz daha fazla oynardık da. Abone sıfır abi yani. Mantığınıza tüküreyim. Atlayalım mı aşağı? Şuradan şöyle. Allah. Şey atlıyorduk Allah. Abi buralar çok değişik ormanlarmış. Ha. Bak buralar gizemli olabilir. Seni kırmak istiyorum. Abi oyun çok donuyor ya. Şuraya bir crafting table'ımızı koyalım. Şimdi. Aa, şunu yapabiliyormuşuz. İyiymiş. Yapmayalım bence. Belki bir gün işimize yarar. Şunu yapayım abi. Taş kazma, taş kazma. Taş gibisin. Şunu alalım. Şunu alalım.
No, bilmiyorum.
Şunu alalım. Şunu alalım. Oo, diamond diamond. Allah Allah Allah, yanıyoruz abi. Hayır. Bir şeyler yememiz lazım. Oh abi kurtulduk. Oh vallahi kurtulduk da gitti bizim günler ya. Neredeydi abi onun sen tekrar.
Bilmiyorum.
Abi. <laughs> Abi pardon.
Alayım. Şunu şöyle koyayım. Tamam arkadaşlar, demirli, ama şurada da demir var değil mi? Onu da alalım. Oo, şurada da var. Abi her yer demirmiş ya. Şunu da alalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu artık bırakalım. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Unutmayın. Şu demirlerin hepsini bir toplayayım abi. Ondan sonra kapatalım. Aldım onu da, aldım onu da, aldım onu da. Oley. Şu yukarı çıkalım da şunu kullanacağız artık mecbur. Allah, nereye koyduk? Şunu alalım abi. Abi inmek istemiyorum ya. Çok fazla orada şey olabilir. Şu taşı alalım bari o zaman. Bir şuraya bir şuraya koyalım şöyle. Heh. Allah. Tamam, şimdi atlayabiliriz. Oo, taş kazma gitti. Bak başıma merasimi taş gibiyim. Evet, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Abo, abo, Allah. Abi ya neden her yerden lav çıkıyor? Şunu kıralım. Taş alalım. Şunu kıralım arkadaşlar. Taş koyayım şöyle. Şunu şuraya koyalım. Atlayalım şöyle aşağı. Şu demiri de alayım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatırız. Bir tane daha demir çıktı. Evet, onu alalım. Aa, diamond onu yaktı. Evet. Orada bir tane daha. Oo, şu demir de.
Diamond onu yaktı.
Pardon pardon, daha onu yaktı arkadaşlar. Diamond yaktı ya. Evet neyse abi, burası güzelmiş aslında. Burası ev gibi yapabiliriz. Neyse devam edelim.
Takipte kalın.
İyi oyunlar.
Hoşça kalın.